Akaid alimleri tarafından selef kelimesi mutlak, yani yalın halde kullanıldığı zaman onların bütün tanımları ya sahabilere veya sahabilere ve tabiine ya da sahabilere, tabiine ve onların izinden giden faziletli nesile delalet eder. Onlar imamlıklarına, faziletlerine, sünnete bağlılıklarına, bu bağlılıktaki önderliklerine ve bidatten sakındıklarına tanıklık edilen meşhur imamlardır. Onlar imamlıklarında ve dindeki yerlerinin büyüklüğünde ümmetin ittifak ettiği kimselerdir. Bu sebeple İslam'ın ilk dönemlerinde yaşayan Müslümanlara Selefi Salihin denilmiştir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Kendisi için doğru yol apaçık belli olduktan sonra, kim peygambere karşı çıkar ve müminlerin yolundan başka bir yola giderse, onu o yönde bırakır ve cehenneme sokarız. O ne kötü bir yerdir. Nisa 115. Ayette zikredilen müminler, Kur'an'ın kendileri hakkında indiği ilk mümin topluluk olan sahabe topluluğudur. İslam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük bir başarıdır. Tevbe 100. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların en hayırlısı benim içinde bulunduğum nesildir. Sonra onlardan sonrakiler, sonra onlardan sonrakiler gelir. Buhari ve Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sahabileri ve onlara en güzel şekilde tabi olanlar bu ümmetin selefidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, sahabilerinin ve onlara en güzel şekilde tabi olanların çağırdığı şeylerin benzerine çağıran herkes selefin yolundadır. Bu konuda bir zaman sınırlamasına gitmek şart değildir. Bilakis şart olan şey, akidede, ahkamda, ahlakta, bütün tutum ve davranışlarında selefin anladığı şekilde kitap ve sünnede muvafakat etmektir. Kitap ve sünnede uyan herkes aralarında uzak bir zaman ve mekan farkı olsa bile selefin izleyicisidir. Onlara muhalefet eden ise onların arasında yaşasa bile onlardan değildir.